Yeniden merhabalar sevgili Koç, yükseleni Koç, Güneş ve Ay burcu Koç olan sevgili koçlarım, sevgili liderlerim. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili koçlar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. Hadi bakalım şans, nasip, bereket, kısmet hepsi sizinle olsun. Bu hafta güzel şeyler olsun. Bu hafta güzel şeyler çıksın. Videolarım kolektiftir ve geneldir. Kişiye özel değildir. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Fincanımın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım hızlı bir şekilde çatır kütür patır kütür yüklenecektir sevgili koçlar. Benim abone ile ilgili hiçbir problemim yok. Allah'a şükür geldiğim seviyeyi siz de görüyorsunuz. Ee, lütfen butonu aktif edin. Bakın butonu aktif etmişsiniz arkadaşlar. Belki de birçok kanala abonesiniz. Ben saygı duyarım. Hiç problem değil. İllahi bende kalacaksınız, bende olacaksınız diye bir kaydı yok. Tabii ki e, sevdiğiniz kanalları da izlemek sizin en doğal hakkınız. Ama butonu aktif edin. Butonu aktif etmeyenler çıkarsa sevinirim. Çünkü benim videolarım mesela bu hafta, şimdi bu hafta videoları çekeyim, yükleyeyim. Önümüzdeki haftanın videolarını çekip yüklediğim zaman e, izlenim, izlemeye alındığı zaman bakıyorum ki bu haftanın, yani şu an çektiğim videolara yorum geliyor. Geçmiş videolara yorum geliyor. Bu da nedir? Demek ki butonu aktif etmemişsiniz demektir. Şimdi şöyle bir göz gezdirdiğim zaman biraz kafanın karışık olduğunu söyleyebilirim. Kafanın karışıklığı duygularının karışıklığı demektir. İkilemde kaldığın, karma yaşadığın, sürekli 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 bir memnuniyetsizlikle karşı karşıya geldiğini söyleyebilirim. Belki de hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Çok mutlu oldun. Mutlu olduğun kadar mutlu etmeyi de bildin. Çünkü niye? Senin sürekli bir şükür duygun var. Hani insan günlük beş vakit namaz kılar, beş vakit tesbih çeker ya. Aynı o şekil günde beş, beş vakit kıldığın namazla beraber beş vakit şükür, beş vakit mutluluk, beş vakit huzur. Yani bunlar vakitlidir ama senin şükrünün vakti yok. Sürekli bir şükür halindesen ve e, bunları Yaradan sana verdiği için minnettarsan, değilsen ki acaba ben nerede ne yaptım da Yaradan bana bu kadar güzellikleri verdi. Ama daha öncesinde çok böyle üşengeçtin, çok böyle tembeldin. İşlerini, özel hayatını, normal rutinini sürekli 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 e, böyle saldım çayıra Mevlam kayra, saldım çayıra Mevlam kayra hesabı. Aslında öyle bir şey değil. Çünkü neden biliyor musun? Bazı işler e, böyle nasıl söylesem arkadaşlar, hani böyle Ucuza gelmeyen işler vardır ya. Ama böyle ucuza gelen de işler vardır. Demek ki o dönem senin kolayına geldi. Tembellik yapıyordun, üşengeçlik yapıyordun. Ve bu da sana kaybettirdi. Kaybettirdiği için de geçmişten bugüne bakarsak çok şey kaybetmişsen ama birçok şeyi de kazanmışsan. Demin dediğim gibi hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Aynı o tarzda bir şey. Şimdi dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı kişilerle yaşasan. Bu bir özel hayattır. Yüreğine dokunan bir özel hayattır. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı kişilerle yaşaysan demek ki sen şu an hayatından ders almamışsan. Hemen bir ders alman gerekir. Ve bu ders de nedir? Bugüne kadar yaptığın. Mesela birincide, ikincide, üçüncüde, dördüncüde hiç fark etmez. Kısa vadeli, uzun vadeli yaşadığın ilişkilerde sürekli sıkıntı yaşıyorsan. Demek ki kendi hayatından bir ders alman lazım. Demek ki önüne bakman lazım ki önün açılsın sevgili koç. Evet, onun haricinde bir aileden birinin bir itibarı var ve bununla beraber bir yükselişi var. Hani bir kişinin bir kişi itibar sahibi olunca arkasından birçok kişi yükseli. Bunu bizzat tecrübe ederek söyleyeyim. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi ailenizin içerisinde abinizdir, ablanızdır. Bakın ismin içinde E harfi var. E, kendisi de sizin gibi ya Koç burcudur ya da Boğa burcudur. Ve arkasındaki balığı görürsünüz. Kocaman bir kısmet nasip. Devenin üstüne çıkmış yük ile beraber geli. Uzun zamandan beridir mücadele ettiği bir iş ve bu mücadele ettiği işler e, hakkında sürekli önüne bencillik yapan, yapıcı görünüp ama bencillik yapan, sürekli böyle sıkıntı çıkartan, sürekli onu girdaba sokan, ya boş ver ne gerek var, ya boş ver şöyle, ya boş ver böyle diyen diyen bir kişi. Ama bu kişi önüne baktı. Çünkü dedi ki benim mücadele etmem lazım, benim bu itibarımı kurtarmam lazım diyen bu kişi itibarını kurtarıyor ve yükselişe geçiyor. Yükselişe geçtiği zaman da anlayacak ki eğer bir şeyleri hafife alırsa onunla sınanır. Kibre kapılırsa kibir ömür boyu onun hayatında olur. Şu an meşguliyeti itibar mı? Devam edecek. Yükseliş mi? Devam edecek. Ve en iyisini başarmaya, en iyisini e, yapmaya niyet edecek ki böyle bir kişilikte. Sanki böyle var ya, bugüne kadar küçük gördüğü şeyler önünde dağ gibi oluşmuş ama bunlardan feragat eden bir kişi. Bunun sayesinde önünüz açılıyor. Ve düne kadar size gerçekten selam vermeyen, konuşmayan, sizinle e, aynı masada bile e, olmayan kişilerin bugün gerçekten önünüzde el pençe durduğunu söyleyebilirim sevgili koçlar. Bu da size kazandıracak, kaybettirmeyecek. İki kişinin anlaşmasıyla bir imzalık iş oluyor. Anahtarlık üç tane iş var. Aşk, eğitim, e, iş gibi gibi algılayabilirsiniz. Üç tane anahtar peş peşe çıkmış. Yani üç tane problemi çözüme kavuşturuyorsunuz. Oturmuş kara kara düşünen bir kişi var. Aklında dönen tilkileri görürsünüz. Kuyrukları da birbirine değil. Bu kişinin düşünceleri ayrıdır, yaptıkları ayrıdır. Yani her zaman diyeyim ya, yaptıkları ayrı bir terane, o ettikleri ayrı bir terane. Önünüze bakacaksınız, söyleyeceksiniz yapma etme diye, sizi dinlemiyorsa bundan sonra bir mod değiştirirsiniz. Mesela diyelim ki düne kadar e, sevdiğinize bir şeyler anlatıydınız. Anlamıydı, tekrar anlatıydınız. O anlayana kadar anlatıydınız. Ama bugün ne yapacaksınız biliyor musunuz? Siz anladınız mı? Bitti. Bitti. Direkt kestirip atırsan. Onun anlamasına bile gerek yok. Sen anladıysan sıkıntı bitmiştir demek. Ama düne kadar sürekli anlatıydın, anlatıydın, konuların üstünden geçidin, mevzuların üstünden geçidin. Ama baktın ki yok arkadaş. Olmuyor. Yani olmuyor. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Boşuna kendinizi zorlamayın. Olmayınca olmaz. Ve ne olur? Sen e, bugüne kadar uğraştın, çabaladın, didindin ama seni anlamadılar. Bugün ne yapacaksan? Sen kendin anladığın zaman tıkır keseceksin. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman sevgili koçlar, yanıp kül olduğun e, ve o acıyı iliklerine kadar yaşadığın bir dönem, artık o dönemden kurtulmak istediğin, çok ağladığın, delice ağladığın, çok övündüğün, çok dövündüğün, e, böyle var ya e, çok üzüldüğün ama hiçbir zaman pes etmediğin o dönem. Bugün e, kendini o dönemden kurtardın, vazgeçmedin ve deli gibi ilerledin. Çünkü dedin ki Yaradan'ın benim için illahi ki bir planı projesi var. Hani anka kuşu misali gibi olur ya, değişim ve dönüşüm. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Artık değişmem gereki, dönüşmem gereki, artık önüme bakmam gereki dediğin o dönemde değiştin ve dönüştün. Bunca sıkıntıyı arkanda bıraktın. Şu an bakırsan ki şansının açık olduğu, bolluğun kendiliğinden sana geldiği, sanki bu bolluğu böyle çağırdın, kucakladın, başının üstünde tuttun, böyle bir şey. Çok sevdiğin bir misafir gelir gitmesini istemezsin ya, bu bolluk ondan daha da iyidir. Sanki böyle var ya, düne kadar diyelim ki bir askeri ücretle çalışan sen, iki yakan bir araya gelmeyen sen, bugün yine bir askeri ücretle çalışan sen, ama bakırsan ki yakana bir de kravat taktın, bir de resmiyete döndün. Böyle bir şey ve şu an şansın açık, bunun kıymetini bil. Fazla şımarıklık yapma. Hani insan bazen çok kazanınca böyle bir havaya giriyor ya, bunu yapma. E, bu sana kaybettirir. Çünkü yap demeye iten insanlar var etrafında. Kimseyi dinleme sevgili koç. Kendini dinle çünkü başkaları sadece kendini düşünür. Seni düşünmez. Bunu hiçbir zaman unutma sevgili koç.
Gelelim sen ve ona. Güzel bir kadersel duygular, kadersel mevzular ve bu kadersel mevzuların sürekli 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 gündemde olması ama bir türlü bir üst seviye çıkmaması gibi gibi. Şimdi öncelikle bu kişinin ailesiyle bir problemi var. Aklındaki kişinin ailesiyle ciddi bir problemi var. Ee, babasıyla, abisiyle, amcasıyla, dayısıyla bilmiyorum. Aile bireyleri ve aile bağlarıyla bir problemi var. Sürekli sıkıntı yaşıyor. Belki de e, çok kazanıyor ve bu kazancının yüzde yirmisini, yüzde kırkını, yüzde ellisini her neyse onlara verir. Ve sen de değilsen ki artık bizi de düşün, bizi de gör, bir üst seviyeye çıkalım. Sana diyor ki ben artık böyle var ya bu ihanetlerin içerisinde boğuldum. Verdikçe memnuniyetsizliğin içinde boğuldum. Bu adaletsizlikten boğuldum. Yeter artık, ben de hakkımı alayım, önüme bakayım gibi gibi. Bu hafta ikiniz bir araya gelirsiniz. Hiç kimse, ne onun ailesi ne senin ailen, hiç kimsenin haberi olmadan bir nikah kıyısınız. Ve bu nikahı kıydıktan sonra artık ben demeyi öğrenirsiniz ki çok adaletsizlikle karşı karşıya geldiniz. Artık ben demeyi öğrenirsiniz ve siz biz ben dedikçe bakın mutluluk gelip sizi buluyor. Tabii ki sonradan öğrenenler biraz e, sıkıntı yaşatabilir, sıkıntı yaratabilir, e, önünüze gölge olabilir ama iki gönül bir olduktan sonra samanlık seyran olur hesabı var. Artık bu hayatı kabulleneceksiniz. Tutkuyla, arzuyla, şehvetle, coşkuyla, coşkuyla bu hayatı kabul edeceksiniz. Düne kadar ondan bir cacık olmaz, senden bir cacık olmaz, İkiniz bir arada yapamazsınız diyenleri büyük bir şekilde utandırırsınız. Bakın utandırırsınız. Çünkü neden? Artık utanması gereken insanların utanması lazım. Meraklarınız var. Hayat kaygısı konusunda meraklarınız var. Kesinlikle bu meraklarla sınanmayın. Bir şeyle kendinizi sınanmaya kalkı kaldırırsanız ileriki dönemlerde daha çok sınanırsınız. Şefkatinizi, merhametinizi evet iyi yönde kullanacaksınız. Kötü yönde değil. Sizinle uğraşan insanların gün gelip size muhtaç olduklarının kanaatine varacaksınız sevgili koçlar. Bugünlük de benden bu kadar canlarım. Yorum kısmında fazla bir şey yazmanıza gerek yok. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım yüklenecektir. Hoşça kalın.